Bugün sizi günahıma dahil ediyorum. Yapmaktan nefret ettiğim ancak bir o kadar da keyif aldığım bir video serisinde bu sefer siz de varsınız. Rastgele anime incelemesi. Oley! Geçen günlerde toplulukta bana bu video için anime önermenizi istedim ve aradan 100 tane anime seçip bu çarka ekledim. Oldukça klasik animelerin olduğunu gördüm, Allah'ın belası animelerin olduğunu da. Rastgele anime incelemelerinde hiç değişmeyen bir gelenek vardır ki o da bana hiçbir zaman güzel bir animenin gelmemesidir. Bu yüzden bu sefer kötü animeleri bu çarkta olabildiğince az tuttum. Ancak bazı lanetlerin kaçışının olmadığını zor yoldan da olsa kabul etmem gerek galiba. Bu çarkta şu an hiç incelemek istemediğim animeler de var, harika animeler de var. Ama ben azıcık bir şey biliyorsam yüksek ihtimal Rent... Hayır! <laughs> Bu arada kanala abone olup videoya hype atmanız benim bayağı işime yarıyor. O yüzden 2 saniye şu ikisini halletseniz çok mutlu olurum. Bedava zaten, ne olacak? Haftanın 3-4 günü de Kick'te yayındayım. Oraya da gelin. Ne olur yoksa açlıktan. Rent a Girlfriend benim dalga geçmesini en çok sevdiğim anime olabilir. Çünkü kendisi insanları tetikleme konusunda anlayamadığım bir yeteneğe sahip. Ne zaman ben bu animeden keyif aldığımı söylesem üstüme kocaman bir insan ordusu atlıyor. Ancak ben hiçbir zaman davamdan dönmedim, dönmeyeceğim de. Rent a Girlfriend eğlenceli bir anime ve ben çok gülüyorum izlerken. Abi bir kere bu anime zaten kimseye güzel bir hikaye vaat etmiyor. Animenin ilk dakikasında ana karakter kız arkadaş kiralıyor. Hangi beklentiyle girdin ki ne ile çıkasın? Evet, aptalca bir anime ama bu aptallığı zaten onu izlenebilir kılıyor. Sırf kalbi daha hızlı atacak mı diye merak ettiği için kiralık kız arkadaş olan var bu animede. Ki bu oldukça özgün bir fikir, hakkını yememek lazım. Zaten direkt olarak bütün parasını kız arkadaş kiralamaya harcayan bir geri zekalının hikayesini anime yapmak başlı başına özgün bir fikir. Buna benzer başka bir anime gördünüz mü mesela? Ki bu sürekli okul temasında geçen ve birbirinin kopyası olan, asla iyi işlenmeyen, sıkıcı ve klişe romantizm animelerinin dolu olduğu bir ekosistemde cennet gibi bir şey. Kazuya var, eziğin teki, onu kullanan kız arkadaşı ondan ayrılıyor, yalnızlıktan da kendine kız arkadaş kiralıyor ve olaylar kelebek etkisiyle büyüyor. Bunun sonucunda da çok daha farklı bir şeye evriliyor. Sürpriz yok, gereksiz dramalar yok. Sadece karşımızda harika bir anime var. Diyeceğimi sandınız biliyorum ama bu da sizi tetiklemek içindi. <laughs> Acaba kaçınız bu kısma gelmeden yorumlarda bana küfür edeceksiniz? O kadar çok merak ediyorum ki. Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Rent a Girlfriend berbat bir anime. Hatta izlediğim en saç baş yolduran animelerden birisi olabilir. Kazuya daha ne kadar aptallık yapabilir diye düşündüğünüz saniye daha beter bir şey yapıyor. Arada romantizme kayıyor, iki karakter arasında bir gelişim oluyor, bir elektriklenme, yakınlaşma, sıcaklaşma oluyor. Ama bu her seferinde oldukça kısa sürüyor çünkü mangakası bu mangayı 387 chapter yapmak zorunda. Haliyle de 4. sezona kadar animesi gelmek zorunda. Ki daha bu anime sezonları 7'ye 8'e kadar gider gibi benden söylemesi. O yüzden en ufak bir romantizm kırıntısında sanki mangaka kafasına Tavayla vurup hayır hikayeyi uzatmam lazım dermişçesine hareme çeviriyor hikayeyi. Ve bu aynı döngü o kadar çok tekrar ediyor ki bir beklentiniz kalmıyor. Kazuya'dan da bir baltaya sap olmuyor. İlerleyen sezonlarda biraz biraz değişiyor bu durum ama eşeğe altın semer vurmuşlar, eşek yine eşek. Kazuya kişiliği gereği iğrenç bir herif. İnsel'in teki. Bazen 180 derece değişip bütün kızlarımızı kendine aşık ettiği anlar var ama yalnız kaldığı noktada beyninin içindeki sapkın düşünceler gözümüzün önüne seriliyor. Öyle düşünceler ki bunları videoda açık açık bahsetmem uygun mu onu bile bilmiyorum. Problematik bir anime kendisi. Çünkü sırf Kazuya değil, diğer karakterlerimiz de en az onun kadar kötü bir karaktere sahip. Mami dümdüz bir femsel mesela. Onun dışındaki diğer bütün kadınlar Kazuya'nın kötülüğünü istiyor ve onu kandırıyor onun gözünde. Yani ya buna gerçekten inanıyor ya da Kazuya'yı manipüle etmeye çalışıyor, bilmiyorum. Ama en nihayetinde Kazuya ona tapmadığı sürece gözünde hiçbir değeri yok bu elemanın. Chizuru da tamamen Kazuya'nın ona yedirdiği parayla ilgilenen, istemediği bir durumun içine düşen ve zamanla sevilebilir bir karakter haline gelen bir kız. Ruka ise benim bu animede sevdiğim tek karakter. Sempatik ve kötü bir motivasyonu yok çünkü. Bu animede bulunmasının sebebi bile masum. Kalbi daha hızlı çarpsın diye yöntem arıyor garibim. Sumi ise duruyor yani. Çok utangaç işte, bu kadar. İnsanlar ya ne kadar tatlı desin diye var olan bir karakter. Yani çok da derin düşünmemek lazım. Rent a Girlfriend kötü bir anime. Ama aşırı yavaş bir tempoda olsa da toparlıyor ufak ufak. Aptalca bir şey izlediğinizin bilincinde olursanız bence keyif de alırsınız. Çünkü ben alıyorum. Rent a Girlfriend'e puanım 10 üzerinden 6.5. Nasıl başlarsa öyle gider derler. O yüzden muhtemelen yine saçma sapan bir anime izleyeceğim diye tahmin ediyorum. Ya saçmalama ya, hayır bu artık yani bilerek yapıyor çark bunu. Ne alaka ya artık ama. Bu kanalda konuşacağımı en son düşündüğüm animelerden birisiydi High School DxD. Çünkü benim özel olarak bu animeye karşı es geçemediğim bir nefretim var. Ve bunun sebebi sizsiniz. Evet sen, spesifik olarak senden bahsetmiyorum ama yıllar içinde o kadar çok High School DxD güzellemesi gördüm ki kusacak duruma geldim artık. Hala Türk cosplayerların videolarının yorumlarının altına Rias cosplay yap veya Akeno cosplay yap yazanlar var, bak görüyorum onları. Gözüm üstünüzde. Rahat bırakın insanları ne olur. DxD geri kalan bütün ülkelerde unutuldu gitti ama bizde niyeyse hala çakı gibi ayakta. Aha çark için bile yazmışsınız yani. En son sezonu 2018'de çıktı bu animenin. 7 yılda nasıl hala içerisindeki şeyleri konuşabiliyor insanlar anlamıyorum çünkü bu animenin özel yaptığı bir şey yok. Üzerine yıllarca konuşulacak bir hikayesi falan da yok. Hepimiz biliyoruz bunu. Tek kocaman göğüslü karakterler de bunlar değil. Sanki nesilden nesile aktarılan bir şey oldu bu DxD muhabbeti. İşte tam olarak bu sebeplerden dolayı duydukça kusasım geliyor ama gel görelim ki şu an videoda kendisinden bahsetmek zorundayım. Aslında bütün kötü düşüncelerimi kenara bıraktığımda DxD'nin niye bu kadar sevildiğini anlayabiliyorum.
Kendi türü için iyi bir anime çünkü. Olmadığı bir şeymiş gibi kendisini zorlamıyor. Bu tür animelerden de insanların beklediği şeyler bunlar. Öbür türlü niye izleyesin ki DxD zaten? Tamamen beynini kapatıp eğlenmen ve uygunsuz şeyler görmen için yapılmış bir anime bu. Tabi bir yandan da gariptir ki sıkıcı olmayan bir olay örgüsü de var. Ha bunu çok nadir ilerletiyorlar, o ayrı. Belki bir bölümde çok havalı dövüş sahneleri ve karakter gelişimi, 3 bölümde aptal saptal şeyler döngüsünde gitmeseydi DxD'yi sevebilirdim bile. Ama o kadar çok fan servis ve konudan sapış var ki yavaş yavaş hikayeye ilgin varsa da kaybediyorsun. Tamamen soft bir hentai'ye dönüşüyor senin gözünde. Ki bunu da çok yapıyorlar. Bazen bu türdeki animelerin hiçbirinde görmediğim bir şekilde sahneye başlıyorlar ama sonunda milyon kez gördüğüm aynı olaya bağlıyorlar. Karakterler de olabileceği kadar stereotipik yapılmış zaten. Hiç tahmin etmekte zorlanacağınız tipler değil anlayacağınız ama bu DxD gibi bir anime için doğru olan karar. Çünkü böyle animelerde sıkıcı karakterlerden daha kötü bir şey varsa o da kendini çok ciddiye alan karakterlerdir. Abi çünkü günün sonunda sen busun. İstediğin kadar drama yarat, sıkıntı çıkar. Senin bir numaralı hedefin sahnelerin arasına zıplayan meme koymak. Bu yüzden DxD kızabildiğim bir anime değil. Sadece görmekten çok yorulduğum bir anime. Yoksa harbiden böyle bir şey izlemek istiyorsanız izlenmez diyemem. Bu sebeple puanım 10 üzerinden 6.2. Son şans. Şu an iyi bir anime izleyebilmem için son şansım. Bir tane daha saçma sapan anime kaldırmak istemiyorum. Ama
私、本当は男の子なんだ。
ben bu sahneden sonra animeyi izlememeye karar vermiştim. Çünkü tipik herhangi bir kötü anime izleyeceğim düşüncesi girmişti kafama. Çarkta bu anime geldiğinde verdiğim tepki de o yüzdendi. Ancak video için izlemem gerektiğinde bu animeye büyük bir haksızlık ettiğimi fark ettim. Çünkü Senpai wa Otokonoko hiç de fena değildi ya. Ben bu ana karakterimizin kendisini kadın gibi hissetmesinin büyük bir cinselleştirme noktası olacağını düşünürken aslında tam tersi oldu. Hikaye 3 karakterin çevresinde şekilleniyor. Makoto, Saki ve Ryuji. Anime Saki'nin Makoto'nun kız olduğunu düşünerek aşkını itiraf etmesiyle başlıyor. Ardından gerçeği öğreniyor ama bunu hiç mi hiç problem etmiyor, hatta hoşuna bile gidiyor. Makoto bazı endişeleri olduğu için onu reddetse de Saki vazgeçmeyeceğine dair yemin ediyor. Ryuji ise Makoto ile çocukluk arkadaşı ve ona karşı olan duygularını reddediyor. Senpai wa Otokonoko'nun ana işlemek istediği konu ise kendini olduğun gibi kabul etmek üzerine aslında. Kimse diğerlerinden farklı olduğu için ayrı bir muamele görmemeli ve herkes olduğu gibi sevilmeli mesajını vermeye çalışıyor bu anime. Ve bunu oldukça yumuşak bir şekilde yapıyor. Mesela kimse Makoto'yu zorbalamıyor kız gibi giyindiği için. Veya Saki yargılanmıyor Makoto'ya aşık olduğu için. Bu yönden aslında gerçekçiliğini büyük oranda kaybetse de belki de bazen ihtiyacımız olan şeyin bu olduğunu hatırlattı bana.
Her zaman işin kötü veya realist yanından bakmamak gerektiğini bana geçirmeyi denediğini hissettim bu animenin. Genel olarak tatlı ve huzur verici bir havası var Senpai wa Otokonoko'nun. Bu yüzden suratımda aptal bir sırıtışla izlemedim desem yalan olur. Ha şunu da eklemem lazım, benim bu animenin anlatmak istediği şeyleri %100 anlamam imkansız çünkü ben dümdüz hetero bir bireyim. Bu sebeple cinsel yönelimi genelden farklı olan insanların bu animede kendine daha fazla umut bulacağını ve keyif alacağını düşünüyorum. Ayrıca tabii ki anime her zaman gökkuşağı ve simler içerisinde yüzmüyor. Arada işin gerçekçi kısmını da görüyoruz ama bunlar oldukça kısıtlı. Karakter içi romantizmin de biraz kısır olduğunu söylemekte fayda var. Çünkü ortada pek rahatsız edici olmasa da bir aşk üçgeni var. Ve içinde aşk üçgeni olan romantizmlerin ana kuralı hikayenin çok uzun bir süre bir yere varmamasıdır. Bu yüzden hızlı hızlı aralarında bir şeyler gelişmesini istiyorsanız aradığınız şey bu olmayabilir. Ki dediğim gibi bana kalırsa romantizm bu animenin anlatmak istediği ikinci şey. İnternetten biraz cinsel yönelimi farklı olan insanların bu anime hakkında ne düşündüklerini okudum ve genelinin olumlu olduğunu gördüm. Bazılarını yalnız hissetmemesine ve hatta kim olduklarını keşfetmelerine yardımcı olduğunu okudum. Bu da zaten Senpai wa Otokonoko'nun görevini yeterince yerine getirdiği anlamına geliyor bence. Ayrıca bir devam filmi de var bu animenin ama Japonya dışında bir yerde yayınlanmamış henüz. Her halükarda ben bu animeye yanlış gözle baktığım için kendimi kötü hissediyorum ve biraz torpilli bir puan vererek Senpai wa Otokonoko'ya 10 üzerinden 7.8 veriyorum.